Selamünaleyküm arkadaşlar, ben REFLEKTA. Bugün yanımda kralların kralı, Malatya'nın babası Behram var arkadaşlar.
Eyvallah eyvallah hocam.
Hoş geldin Behram.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun hocam, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, hoş bulduk. Bugün katlıyoruz hocam.
Bugün Beyr... Aynen öyle. Bugün Behram Baba ile on dokuz doları bir sekiz yüz dolar yapıp çıkmayı planlıyoruz, değil mi Behram?
Tabii tabii.
<laughs>
on dakika sonra o yirmi doları göremeyebilirsiniz. Olabilecek şeyler. Hangimiz kaybetmedik? Öyle düşünmek lazım.
Aynen öyle. on dakika sonra burada ee, bir on bin dolar da görebilirsiniz yani, bu tabii ki de olabilecek şeyler.
Geldi. Bu bir. Yani
Şunu çekmeyeyim yani. Behram yolluyorum bunu.
olabilecek şeyler bir anda olmasın.
<laughs> Hop.
Hiç sıkıntı yok. Biz de abi bugün.
Hiç sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. Bugün arkadaşlar mayından katlayacağız. Yani emin olabilirsiniz. Rahat olun. Bakın görüyorsunuz.
Çok iyi hocam.
Tabii abi biz tehlikenin özüyüz.
En üst fullenebilir hocam sanki ya.
Önüz fullendi hocam ya.
Olabilecek şeyler.
Amına fullemeyeyim Behram. Şaka yaptım, şaka. Şaka yaptım.
Eyvallah eyvallah.
Babuş.
Olacak kardeşim, ne olacak?
Ananı avradını ya. Onunla patlamasa iyiydi.
O gelse üç, üç nokta iki x çok iyi olacak. Bu olabilecek şeyler.
Aynen öyle.
Kârdayız hocam, yirmi dört sent.
Behram şimdi. Behram şimdi hazır mısın? iki x'ten atıyorum, hepsini açmaya çalışıyorum.
Hazırım.
Tamam. Bir tanesi şurada bak.
Çok iyi.
Bir tanesi şurada. Bir tanesi de şurada.
Evet, ben ben tam olarak öyle hissettim biliyor musun?
Bir tanesi şurada, bir tanesi şurada.
İkincisini bilmiyorum ama.
Ona ne avradını.
Bence çekilir gibi.
Hocam.
Riske girmeye gerek yok gibi ya.
Çektim. Amını götünü hiçbir yerde <laughs> orada değilmiş ama fena parayı vurduk.
Aa,
Behram baba.
güzel güzel. Çok iyi.
İyi parayı vurduk.
Bir sent vurduk, daha ne isterim ki Yaradan'dan?
Bir dolar hocam. Bir dolar.
Bir dolar pardon. Aynı şey.
<laughs> Aynı şey Behram. Adam mısın?
Görmemişiz ki ama.
Abi.
Olur olur.
E, olur Behram mı be ya, sıkma canı.
Sıkıntı yok.
Abi. Tamam. Tak. Behram izliyor musun?
Evet. Oo, risk almayan riski içemez diyorsun.
Tak tak.
Hadi abi şuradan şuradan gelse çok güzel olurdu ya.
Demiyorum. Şununla oynayacağım. Kaçta oynayayım ya? beş x'te oynayacağım. Hmm, olmadı.
Ah be.
Bir Behram kasa savaşı yapalım.
Abi yok, bugün mayın mayın zorluyor.
Bugün mayın zorluyor. Bir kasa savaşı atalım Behramcığım.
Evet evet.
Şöyle. Tak tak tak.
Çok kasa var. Gelir gibi hissettim.
Aynen öyle abi, gelecek. Yalnız bak yeni yarısını harcadık, ne iş?
Oo. Pet Phoenix'i getirdik abi.
<laughs> Tabi abi. Pet penis benim penisim tutsun penisi.
<laughs> Çok iyi abi. Geldi.
Katlayış babuş.
Çok iyi.
Nice.
Hissettim. Hissettim.
Abi.
Gelecek.
Gandan da tam abi. Petfeniz.
Burada geldi. Burada gelmezse sonraki ganda geldi.
Boşuna mı çektik seni Petfeniz?
Geldi. Geldi. Çok iyi.
Tamam gelmesine geldi de Petfeniz çekmiyor abi.
Tamam.
Onun amını sik, ananı sikeyim. Adam beş dolar çekti.
Of.
Ananı bacını. Lan pet çek artık ya.
Olabilecek şeyler. Hadi çek. Güzel. Ama hala onlar önde galiba.
Öndeler hocam, öndeler. Onlar bayağı önde olacaklar. Hadi oğlum.
Şu gandan bir şey gelirse bir sonrakinde çok iyi.
İki tane bize ananı avradını.
Yapma.
Pet çekti bir buçuklu oğlum bize.
Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Geldi.
Ağlamadık gibi ya. Battık beyler.
Aldık.
Aha ananı bacanı.
Aldık. Aa, hızlı
Başını aldık. Abi yüzde. Neyse.
Yüzde. Olabilecek şeyler. Çok da iyi peylemedi bu arada.
Olabilir. Aynen abi aynen. Ondan dolayı zaten. Ee, <laughs> olur böyle.
Olur.
Bir tane bundan bir tane bundan koyuyorum.
Enti.
Aynen abi. bir versus bir Cursed. Chest şuradan bir sıfır dörtlüğü çeksin ya da otuz üçlüğü.
Oo, chat. Tamam. O çeker abi.
Bu lavuk da şunu çeksin, yirmili yirmiliği. Ananı avradına. yüzde dörtlük çekti.
Biz çektik.
Behram.
Biz çektik.
Ben bunları vururum Behram.
<laughs> Olmadı böyle. Bu ne abi ya?
Olmaz. Olmadı abi, olmadı yüzde. O zaman Space.
Abi Con Conic Snowballs mu girsek?
<laughs> Bir tane oy hocam o bugün vermiyor ya, ben bugün iki üç tane daha video çektim, yok o hiç vermedi bana ya.
Vermiyor mu?
Bundan bir şunu alalım çıkalım hocam hadi.
Hadi.
Ananı bacını. Bu neymiş kanka?
Bizde de çok da şey değil.
Money back oldu gibi diyebiliriz.
Evet evet.
Hocam şuraya bir seksen beş sent mi? yetmiş beş olmuş. Ne ara yetmiş beş oldu? Ananın am. <laughs>
<laughs>
Bu ne kanka, bu yavşağın oğlu çok katlıyor beyler, bak ben söverim he. Bir tek bu piçin oğlum katlıyor ya. Bu kim ya? Kim kardeş bu oğlum? bir milyon oynamış. Vay amına kodumun oğlu.
Oo,
beşe gelsin.
adam hayatını oraya basmış.
Vallahi geyiniyor ya. <coughs> Yalnız Beyram biz batıyoruz, yavaştan yüzmeye başladı ha.
Hocam ben sana taktiği söyleyeyim mi?
Bir dakika Beyram. Tak tak. Abi yok söyle.
Bir dinle. Bence bir dolarla bir x gireceksin. Mayın tarlası bak. Ben sana söylüyorum.
Ya Behram diyorsun ki gel beni öldür.
Bir dene, bir dene. O- ola- olabilecek şeyler abi.
Behram'ın kafayı kesiyoruz evet.
<laughs> Olabilecek şeyler.
Abi yapma. Tamam iki ise çekeceğiz şunu.
Hı.
Ama ne yapıyordun?
Yok kanka ya. Her yerde oturuyor.
Tamam güzel. Bir ufak toparladık.
Tüydük oradan bir güzel.
Aynen abi. Çek abi.
Tamam.
Nice.
Güzel.
Böyle böyle Behramcığım. Tamam.
Olur.
Şeyi attık.
Sağ taraf bomboş sanki.
Değilmiş Behram. Değilmiş.
Değilmiş.
<laughs> İki buçuk atalım.
Olur olur.
Abi ne yapıyordum ben?
<laughs> O
<laughs> Bir dakika.
kadar değil hocam.
Aynen öyle, aynı şekilde düşünüyorum Behramcığım. iki elli atalım şuraya.
Güzel.
Woo, Behram baba yok ediyoruz ne iş?
X yapsak çok güzel olurmuş ama çok iyi. Katlayacağız sanki ya. Ben bir hissettim ama
Aynen abi, aynen aynen. on yazıyorum şuraya. Şuraya da bir sıfır virgül altmış beş yazalım. Tak tak. Tak. Çek abi, çek çek.
bence ki çekilir. Çok iyi be.
Behram görüyor musun hareketi? Hareketi görüyor musun? <laughs>
Hocam yapıyorsunuz ya. Üst taraf da bomboşmuş yalnız. O beni bir kesti.
Evet ya, o üst taraf bizi üzdü. Bak. Abi olmaz ama böyle ya. Bunu nereden susturacağım bu şu WhatsApp'ı? Delireceğim ha.
Sanki yeter gibi be. Ah be.
Behram dur, ben yanlış bir şey yaptım yanlışlıkla ya. seksen sekiz gireceğim şuraya.
Bence çık. Bence. Çok iyi. Helal.
Nice oğlum.
Oo tam oradakiler ha.
Tabii abi. Şeye koysaydık iyiydi.
Hocam peki X-Ray mısınız?
Anlamadım hocam.
X-Ray mısınız?
X-Ray?
X-Ray mısınız hocam?
X-Ray'ız hocam.
X-Ray.
X-Ray. X-Ray'ız hocam.
Çok iyi.
En ağlasınız hocam. Bak ama oğlum öldürürüm. Abi bekle. Şunu beşe çek. Şunu kırka çek. Nice oğlum.
Çok iyi. Bu arada bayağı sekiz sent, şey, sekiz dolardan geri geldik abi.
Tabii abi biz oynuyoruz bu oyunu. Behram adam mısın? <laughs> Helal olsun hocam.
Adamız hocam. Hiç sıkıntı yok. Eyvallah.
Hiç sıkıntı yok hocam. Sakin. Ama bak yapmayın onu, yapmayın hocam.
Tam aradakini tutturup bana nasıl basıyorsun ya? Alt tarafta bomboş ya.
Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Şunu bir yedi mi yapsak?
Gördüm. Çok iyi.
Behram ben paranın bug'ını buldum.
Taktik diyorsun. <laughs> Şimdi oraya atar. Bunda değil, bir sonrakinde atar.
Aman aman aman.
Olur, olur.
on senti giriyorum Behram, hazır mısın?
Hazırım.
Abi.
Hocam sanki bir kasa mı denesek ya biraz?
Behram bu ne kanka, bastığım her şey yok ediyor Behram.
Böyle içimden öyle geçiyor ama. Aslında her şey şey değil.
Oy, katlayışı gördün mü, kestin mi? Kasa mı deneyelim Behram, onu mu istiyorsun? Bak Behram bu hala katlıyor, ben delireceğim kanka, ben şey yapıyorum, upgrade atıyorum. Görüyor musun Behram lavuğu?
Adam manyak kanka adam.
Kanka lavuğu görüyor musun?
Hayırdır am. Görüyorum görüyorum.
Kanka delireceğim ha.
Adam psikopat.
Biz atıyoruz başı geliyor.
Bir de sadece ok atlıyor.
Ha bak biz atıyoruz başı geliyor. Adam yirmi satıyor geliyor. Amını götünü. <laughs>
<laughs> Harbi adam ne şans.
Ne kanka bu ya? Vururum ha ben bu adamı.
Sabahtan beri yapıyor bir de bunu.
Aynen abi bak. Full arkadaşlar. Şu an gözükmüyor ama yani bir saattir falan adam full böyle. Delireceğim abi.
Kanka sanki buralarda bizim işimiz yok gibi hissediyorum ya.
Behram. Sus, katlayacağız oğlum, bekle.
Ne bilirsin abi. İşini, işin ehli sensin. Ben değilim ama sanki bir kutumu denesek.
Tamam abi bak izle o zaman. Tak. Ananı avradını bak ucunda durdu. Bir tane de yirmi x atmıştım Behram, böyle durdu. Deliriyorum ha. Şu altmışı bir yakalım Behram.
Kötü bir his ya.
Şurada. Bir anda çektim bak, yakalım dedim.
Hadi.
Taks.
Geldi geldi geldi. Çok iyi.
Oley.
bir dolar yirmi sent.
Şu yirmi senti de Behram. Şöyle bir
Sanki bir onu beş x yaptın gibi ya.
yirmi altı x'ten. Çaktık mı? Ananı avradini.
Ah be.
Olsun abi, olsun olsun.
Tamam olur. Bence bir Create Battle girelim.
<coughs> Bence de abi. Böyle bir iki hmm, Behram izle kasayı kes. Bak yaptığımı kes.
İzliyorum.
Bir tane bundan, iki tane bundan, bir tane bundan. sekiz dolar. Bunu alacağız Behram.
Aldık.
Alacağız bunu Behram.
Geldi. Oo çok iyi. Chat'e de çektik.
Chat abi inşallah katlatır abi, böyle diyeyim.
İnşallah inşallah. Geldi.
Şu an öndeyiz. Çok iyi.
Tamam. Güzel.
Aynı şekilde istiyorum. Çok iyi.
Tamam.
Tamam. Şundan da ikimize de ikimize de atalım.
Tamam. Hala
Çok iyi abi.
çok iyi.
Aldık.
Aldık gibi.
Aldık aldık da.
Çok güzel. Ne kadar peyledi? Çok iyi peyledi bu arada.
İyi peyledi hocam. İyi peyledi. İyi ediyoruz.
beş beş fazla peyledi. Adam olana çok bile.
Aynen abi.
Bak tam şu an tam sıfır noktasındayız.
Girdiğimiz yerdeyiz.
Girdiğimiz yerdeyiz.
Gel tam girdiğimiz yerdeyiz.
Aynen öyle.
Aynen abi. Şimdi biz bunun bir bu bir katını atsak böyle otuza falan çıksak okey.
Okey. Yeter artar bile. O otuzun on dolarını da sonrasında başka bir video için kullansak.
Abi şaka mı bu? Abi bak Behram gidiyor para ha. Ne iş?
Sanki bizim burada bir şansımız yok gibi ya.
İzliyorum o zaman. Tak tak. Oğlum bak.
Abi yok bak. Bak batıyoruz. Burada ne zaman denesek batıyoruz. Bak yapma.
Behram burası sıkıntı. Burası sıkıntı Behram.
Burası sıkıntı bak. Creed Battle'da güzel geldi bir. Yine gelir. Burada bak burada kötü şans attık.
Aa Behram dur beş. Buraya beş lazımdı ya.
beş hiç gelmemiş yalnız he.
Ondan bak bak bir tane daha bak bir tane daha atla kafayı yiyeceğim.
Oo gene çekti. Bekle bak burada beş gelmezse bir sonrakine beş girilir.
Kanka
Girdik mi?
elli sent yapıştı.
Bayağıdır beş gelmiyor.
üç dolarımızı alalım çıkalım şuradan hadi Behram.
Hadi abi.
Behram ne üçü? bir dolar atıyorum.
Hadi. Hadi.
Bekle iki dakika geliyorum.
altı dolarla çıkarsak çok iyi olur.
Behram ya.
Hadi. Hadi.
Hastayız abi biz ne yapacağız ya? Hadi oğlum şuradan da beş.
Abi hastalık sıkıntı ya. Sese baksana. G- Gaylerin sesi gibi sesimiz var.
Hayda ne diyor abi bu? on geldi kanka şaka mı bu?
on geldi.
Ben burayı salıyorum abi buradan.
beş. beş niye gelmiyor ya?
Behram buradan katlayamıyoruz babuş. Biz aynı şekilde devam mı etsek ya? Bir tane de bundan koysam.
Sanki değil mi? Bir Create Battle.
Bir tane de bundan koysam. Tabi abi. iki vs iki Cursed mı Behram ne diyorsun?
Ee, bilmiyorum sen bilirsin.
bir vs bir vs bir Cursed Behram. Riski almayan viski içemez Behram.
Bence iki vs iki olmalı.
Bunu da bilesin.
Yani orası öyle.
Eh.
İlk iki kasadan çekmezsek alacağız gibi hissettim.
Çok iyi bir.
Güzel. Şu ortadaki çekerse her tamam.
Bu lavuk çeksin ben çekmeyeyim. Çok iyi.
Çok güzel.
Aynı şekilde aynı şekilde. Ya da üçe hepimize birden ver ya da bana verme.
Hadi hadi. Aynen aynen.
Kanka bu lavuk aldı ya. Ulan.
Yo bizde sanki.
Hayır hayır aldı.
Aldı ya.
Oğlum on beş attı ya.
Çok iyi aldı.
Ne diyorsun ya sen?
Çok tatlı aldı.
Behram ne yapacak?
Neye düşük?
Ne edecek?
Bir altmış sent denelim mi sanki ya?
Aynen ya bir.
altmış sent şöyle bir iki x. Aynen öyle. Geldi. Ben dedim abi.
Geldi de abi biz ne yapacağız ben bilmiyorum, korkuyorum ya.
Korkuyorum ondan. Bu sefer de geldi. Bir daha geldi.
Yok abi bu sefer gelmedi ya.
Olabilecek şeyler.
Hmm.
Abi Create Battle'la bir düşünüyorum ama
Behram ne diyorsun?
ya gelirse güzel. Gelmezse hiç komik olmaz.
Sıkıntı. <laughs> Aynı şekilde biliyor musun? Şunu bir otuza çekip Behram şuraya bir elli sentimi denesek.
Evet evet abi.
Sanki.
Attın alayım. Bam.
Geldi.
Ananı avradını.
Geldi. Ah lan.
Bir daha deniyorum. Woo! Behram katlı iş.
Çok iyi.
Çok iyi abi.
Çok iyi dostum.
Bak Behram, all-in atıyordum, atmıyorum, bunu atıyorum.
elli üç bir buçuk gelirse.
İzle.
Tamam.
Bakayım geliyor muymuş? Geliyormuş. Keşke all-in atsaydım abi.
Geldi. Ah.
yetmiş dokuz atalım şuraya.
yetmiş dokuz yazıp şeyi çevir bence. Aynen öyle.
Aynen öyle abi.
Geldi.
Tax. Oo, Behram çıkıyoruz yavaş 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 çıkıyoruz.
Abi yapıyoruz bu işi ya. Boş değil.
Aynen öyle. on sekiz. Soldan koydum. Zınk.
Sanki. Aynen.
Abi geldi.
Geldi.
Çok iyi.
Çok güzel. Burada bak bence bir, bir tane daha denememeliyiz. Bence.
O zaman sana öyle gelsin, izle.
Yorar gibi.
İzliyor mu? Ananı avradını.
Ah lan.
<laughs> Beyram, Beyram Baba doğru söylemiş ya.
Çevirsek geliyormuş. Olur.
Üzdü bir tık.
Olur abi, sıkıntı yok.
Behram.
Geldi. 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 Geldi.
Geldi tabi gelecek.
Abi biliyoruz ya.
Behram tabi gelecek oğlum.
Adam hala şey yapıyor yalnız ya.
Bir ufak bir ufak tırsmadan değil. Evet bu oğlum bu ne yapmış lan?
O ne yapmış lan? <laughs> Şimdi gördüm.
Bu ne oğlum?
Aynen, aynı anda aynı tepkiyi verdik ama.
Lavuğa bak, katlayışa gel lavuğun. Kanka bak bir dolar gitti, delireceğim ha. Kanka! Vallahi kendimi öldürürüm.
Peki ben söyleyeyim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak iki dolarla bir x gir.
Söyle.
Bak ciddi söylüyorum. bir x gir bak.
Beyram bir risk katlatmıyor kanka.
Abi küçük küçük atlayacağız.
Tamam bir dolara gireyim.
Evet. Çok açma. iki üç tane aç. İlk başta nerede olduğunu görelim.
Aa!
Çok açmayacaktık işte var ya.
Yok abi ben buradan çıkıyorum. Beyram çıkıyorum kardeş.
Yok ya.
Max beş x otuz dolar alıp çıkıyoruz. <laughs>
<laughs>
Attım Behram, ben ne yaptım? All-in denedim.
Oo.
Geldi.
Tamam.
Behram All-in beş mi denesek diyeceğim. beş yeni gelmiş. Ben biraz şuradan deneyelim ya Behram.
beş yeni gelmiş ya. üç de yeni gelmiş. Bence bir bir gelir gibi ya. on da çok ya. yirmi de gelebilir ha bu arada. yirmi işe yarmış.
yirmi aynen ya yirmi.
Nadir gelir ama yirmi gelirse alırım.
Behram baba biliyor ya bu işi. üç durdu.
Yani biraz.
üçte durdu. Durdu durdu durdu. üçte durdu. üçte durdu. üçte ananı avradını.
Ah. Ah be.
Yok abi yok.
Olur. Olur.
Delireceğim.
İyiymiş bu.
Buna girmem abi. Bu ne?
Yok.
Behram bir All in Battle mı atsak?
Sanki mi acaba?
Bir tane bundan mı denesek Behram?
iki vs iki.
Tekli kasalar sorun çıkarabilir bence.
Koydum Behram. Niye? Çünkü bize Jimmy geldi. Jimmy çekecek. Jimmy çekti şu yirmi altılı.
Hadi Cime. Hadi koçum.
Ben de çekeceğim şu şeyden bir şey. Hadi oğlum. Aha aldı, alamadık.
Aa, aldık.
Alamadık kanka, alamadık.
Aa adam aa adamın çektiğini görmedim.
Alamadık. Abi şaka mı chat?
Adam şey çekmiş kanka. on dolarlık çekmiş.
Abi delireceğim.
Ben bir şey mi aldım aldık sandım bu arada. Adamı görmedim.
Hmm. Abi delireceğim ya.
Bize de iyi geldi bu arada. Kötü gelmedi de adama çok iyi geldi.
Adamdan bir tanesine boş atsaydı iyiydi ya.
Birine boşaltsa bizdeydi ya. Enti. Olur öyle şeyler.
Hadi abi gel artık. Behram ne diyorsun? ikiye ikiye iki ikiye bir all-in attım.
Neye? Sanki bir bir gelir ya. Bir gelmiyor.
Aynen biri yanlış söyledim. Biri all-in attım.
Oo baksana en son yirmi gelmiş.
Abi yirmi gelsin. Ne olacak?
Aslında var ya yirmiye basacaktık.
<coughs> Ulan Behram ya.
Tam şimdi.
Ben onu katlamıştım. Niye koydum buraya ya? Delireceğim şimdi abi.
Olur öyle şey. Bir gelir şimdi. Buradan geri kalkarız.
Bu ne kanka? Umarım Behramcığım, umarım. Geldi geldi, bir geldi. Dur dur tamam.
Çok güzel.
Bir tane daha mı bir ya? Ne diyorsun?
Sanki bir de gelebilir. bir beş arasındayım.
All-in'e deniyorum ya.
Şu an on yirmi gelmedi sürece bir ikide şey bir üçte şeydeyiz.
Hmm.
beşte kârdayız.
Aynen öyle abi. Ya kıracağım şimdi şu şeyi de.
Hadi beş. Hadi.
Hadi oğlum beş. Göster gününü bize.
iki, iki boş bıraktım. Bir beş at. Hadi.
on gelme, on gelme, lütfen on gelme. Ananı bacını sikeyim.
Allah'ım. Hayır ya.
Abi ya.
Kanka on gelen yere baksana ya.
Delireceğim. elli bir dakikası var bunda. Neyse arkadaşlar. Burada yatırım yapmak istiyorsanız, Behram'la benim gibi katlamak istiyorsanız REFLEKTA yazmayı unutmayın.
REFLEKTA yazmayı unutmayın.
REFLEKTA aldığınız zaman beleşten bir on beş sent, bir de böyle gördüğünüz bonusları kazanıyorsunuz. Ee, bu videoda bu kadar olsun. Behram geldiğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Hiç sıkıntı yok. Bir dahakine katlıyoruz. REFLEKTA kodunu yazmayı unutmayın. Ben denedim.
Aynen öyle.
Doğru. Ben denedim oldu.
Eyvallah Behram'cığım.
Haberiniz olsun.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.